Askerde bir gün komutan emir veriyor. Diyor ki düşman cesedi getirene on dolar veriliyor. Motivasyon yapmak için herkes cephede birer düşman cesedi getiriyor. Temel bir hafta yok. Komutan şaşırıyor. Bir hafta sonra bir de bakıyor ki Temel bir vagon dolusu cesetle geldi. Seni alnından öpüyorum Temel. Aslanım çok güzel savaştın, düşman cesedi getirdin ama Türkiye'nin ekonomisi de bellidir. Gel bu cesetleri bize sekiz dolardan ver. Bir komutanı hayatta olmaz. Niye? Ben zaten sekize ben aldım onları. Komutan Temel'e soruyor. Temel diyor, düşman askeri sağdan geldi mi ne yaparsın? Vururum onu komutanım diyor. Ön taraftan geldi mi vururum onu komutanım. Arkadan geldi mi ne edersin? Vururum onu komutanım. Yukarıdan aşağı geldi vururum komutanım. Sol taraftan geldi. Temel sinirlendi diyor. Komutanım bu memleketin tek askeri ben miyim? Asker de komutan Temel'i çağırıyor diyor ki, oğlum söyle bakayım İslam'ın şartı kaçtır? Diyor komutanım kırk. Komutan bastı odaya. Ağzı burnu kana boşanıyor. Çıktı dışarı. Dursun diyor oğlum ne oldu sana? Diyor komutan sordu bana İslam'ın şartı kaçtı kırk dedim bastı odaya. Oğlum sen manyak mısın? Git komutanın elini öp. De ki komutanım özür dilerim İslam'ın şartı beştir. <laughs> Temel diyeyim sen manyak mısın oğlum? Adam kırkı kabul etmiyor. Beşi nasıl kabul etsin? Oflular toplandı kuş tüfeğiyle Rusya'ya doğru ateş yapaylar. Geldi bir hacının bir tanesi dedi ki oğlum ne yaparsınız? Dedi ki hacı Rusya'yla savaş ediyor. Ula kuş tüfeğiyle Rusya'yla koskoca Rus devleti nasıl savaş yaparsınız? E hacı ne edecek? Gel çekilin kenara. Benim işim. Bir gürgen ağacı kesin kesti. İçini oyun oydu. Barut saçma doldurun kafaya bir demir. Ya Allah bismillah Rusya'ya doğru bir ateş infilak etti. Yüz ofli şehit. O akıllı veren hacı değil ki burada yüz ölü varsa Rusya'nın anasını. Temeli pilot yaptılar. İlk Fransa'ya uçağı. Paris Havalimanı kule izin verineceğim diye Temel. Kule de normal olarak değil ki kaptan yerini bildir. Değil salak mısınız ön koltukta oturuyorum diyor. Ben de senin diye herhalde ön koltukta oturmak istiyorsun. Alle onlarla geldi. Temel yetmiş yaşına nenesinin sırtına vurdu dolaşırken caminin hocası gördü. Oğlum bu nedir? Hocam nenemdir sırtıma taşırım. Duasını alırım hizmetini ediyorum. E oğlum bunu ver kocaya da koy gittiği yere de hizmetini edersin. Niye sırtına taşıyorsun? Temel sinirlendi. Hocam oldu mu? Bir ilim adam olarak sana yakıştı mı? doksan yaşına karıyı kocaya verdiysin. Sana yakıştı mı deyince nenesi arkadan sırtına vuruyor. Ağzına ekmek koyduğumun uşağı sen kocadan daha iyi biliyorsun diye.
Oflu Hoca vaiz idi. Ey kadın kişiler! Bu akşam herkes kabisini açık bıraksın. Hızır Aleyhisselam gelebilir. Bağda bire benziyor. Ertesi sabah sonra ey kadınlar kimin evine geldi? Bir kadın parmak kaldırdı. Hoca benim evime geldi. Diye cennetlik görmek isteyen bu karıya baksın. Adama kafayı takmış, yeter ki takmasın. Adama diyor ki sen Japon musun hemşire? Değilim diyor adam. Dönüyor biraz sonra bir de, sen Japon musun? Abi değilim abi diyor. Kendi biraz sonra. Abi sen Japon musun? Adam en sonunda sinirli. He lan Japonum ne olacak? Diyor ki vallahi hiç benzemiyorsun. Ortak inşaat yapaylar. Ofli, Bayburtlu, Rizeli. Düşünebiliyor musunuz? Bu grubu ortak inşaat. Sabah oluyor inşaat yıkılıyor. Rizeli ağlaya gitti demirim çeliğim. Bayburtlu ağlaya gitti kumum çakılım. Ofli de ayak ayak üstüne iyi ki diye çimento koymadık yoksa abla gibi ağlayacaktık. Temel'le bazen Fadime'nin arasında öyle olaylar geçer tabii, evli farklı. Şimdi Temel'e değil Fadime'yle konuşmayasın nasıl anlaşıyorsunuz? Diye benim ihtiyacım oldu mu islik çalayırım Fadime keliği. E peki Fadime'nin ihtiyacı oldu mu son ne yaparsınız? Diye o zaman da Fadime geliyor Temel islik mi çaldın diye. Şimdi itfaiyeci oldu Temel'le Dursun. Yukarıdan Temel adamları atay, Dursun aşağıdan yakalay. Ulan bir iki bir iki zencilere hiç dokunmayın. Zenciler çakılıyor betona. En son Temel sinirlendi yukarı Dursun'a diyor ki oğlum diye yanmışları ne atasın diyor. Onlar zaten yanmıştı diye. Zenci demiyor zaman.